Tam zamanlı yüz yüze eğitim yarın başlıyor. Ders kitapları okul sıralarında öğrencileri bekliyor. Elazığ'da bulunan A Haber muhabiri Fırat Öztürk bir köy okulundan karşımızda.
Evet Can Okanar, uzunca bir dönem, aslında tam bir buçuk yıl geçti ve Covid pandemi salgını derken öğrenciler okullarına hasret kaldı. Ancak yeni eğitim öğretim yılı birinci sınıflar ve ana sınıfları için yarın başlayacak. Bizler şu anda Elazığ Akçakiraz Beldiyesi'ne bağlı Yüzbaşı İlkokulu ve Ortaokulu'ndayız. İşte şu anda okulun Montessori sınıfına kameraman arkadaşım Ahmet Yıldırım sizlere yansıttı. Biz hemen diğer sınıflara geçeceğiz ama tabii okullara ne tür önlemler alındı onlardan bahsetmek gerekirse özellikle pandemi salgını ile ilgili olarak okullarda şu anda gördüğünüz gibi işte böyle uyarıcı e, levhalar var, uyarıcı etiketler var. Özellikle sosyal mesafenin korunması açısından. Ahmet Yıldırım'dan bir şey rica edeceğim. Ahmet, şu hemen dezenfektanı gösterelim. İşte sınıfların hemen girişinde dezenfektanlar yer alıyor. Bu dezenfektanlarla öğrenciler geldikleri zaman sınıfa girmeden önce burada ellerini dezenfekte edip sınıfa öyle geçecekler. İşte gördüğünüz gibi burası bir köy okulu ve köy okulunun ilkokul birinci sınıfın içerisindeyiz. Yarın burada mini mini birler ders başı yapacak. İşte gördüğünüz gibi kitapları da masalarına şu anda hazırlanıyor. Bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın doksan dokuzuncu yılı. Normalde bugün okullar tatil ancak burada gördüğünüz gibi okul müdürü Ahmet Erol şu anda özverili şekilde kendisi okulda kitapları masalara diziyor. Müdür Bey'e çok çok teşekkür ediyoruz. Çünkü okul gerçekten harika bir okul ve Avrupa kalite etiketi almış. Yine okulun temiz bayrağı da yine bu okulda mevcut. Yani okulda her türlü ihtiyaç düşünülmüş, her türlü e, sosyal mesafeye dikkat edilmiş. Yine burada dediğimiz gibi maskeler ve mesafelere dikkat edilecek. Ve özellikle dediğimiz gibi hemen e, kameraman arkadaşım Ahmet Yıldırım'dan rica edeceğim. Bakın ders kitapları şu anda sıraların üzerinde. Yarın burada yine maskeler olacak. Eğer öğrencinin maskesi yoksa öğrenciye maskeyi okul temin edecek. Yine detayları aktarmakta fayda var. Her öğretmenden özellikle aşı olmayan, bu konuda Milli Eğitim Bakanlığı'nda bir genelgesi gönderildi. Tüm okullara, tüm il Milli Eğitim Müdürlüklerine. Öğretmenlerden, aşı olmayan öğretmenlerden iki gün boyunca haftanın iki günü pazartesi ve perşembe günleri P C R testi zorunluluğu getirildi. Yani öğretmenler P C R testi olmadan e, maalesef derslerine giremeyecek. Ama haftanın iki günü dediğimiz gibi pazartesi ve perşembe. Ben hemen okul müdürüne dönmek istiyorum. E, müdürüm, öncelikle gerçekten çok güzel bir okulunuz var. Bir köy okulu olmasına rağmen harika işler çıkartmışsınız. Ben e, sizi tebrik ediyorum. Şimdi e, çok heyecanlıyız. E, yarın yeni eğitim öğretim yılının birinci sınıfı başlayacak, evet. Ana sınıflar başlayacak. Evet. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Çok duyguluyum. Uzun bir süre Çocuklardan ayrı kalmamamıza rağmen iki aylık bir süre çocuklarımızdan ayrı kaldık. Yarın birinci sınıflarımız, beşinci sınıflarımız ilkokul, ortaokul aynı binada görev yaptı, oldukları için bir de anaokulu öğrencilerimiz okullarla buluşacaklar. Biz de bu heyecanı dolu dolu şu anda otuz Ağustos olmasına rağmen, tatil olmamıza rağmen çocuklarımız eksiksiz bir sınıflarında eğitim öğretime temiz, dezenfektanlı, maskeli, e, kitapları sıralarında, sıraları silinmiş, masaları silinmiş, akıllı tahtaları silinmiş, kapıları, kapıları silinmiş, tuvaletleri dezenfekte edilmiş, koridorlarında dezenfekteleri olarak çok duyguluyum. Çünkü öğrencilerimiz bizim okulumuzun çiçekleri, öğrencisiz bir okul, bir, bir boş alana benzer. Bizler de
Müdürüm, şimdi ben hemen şunu sormak istiyorum. Evet. Velilerimizin aslında kafasında endişeler kalmasın artık, değil mi?
evet.
Sonuç olarak okulda her gün dezenfekte çalışmaları yapılıyor. Yine burada bütün öğretmenlerden, daha doğrusu aşı olmayan öğretmenlerimizden P C R testi zorunluluğu var. Onlar da pazartesi ve perşembe P C R testi yapacaklar. Yine öğrenciler okula girerken nasıl bir önlem alacaksınız?
Okula, öğrencilerimiz okula girerken sabah öğrencilerimizin ilk başta e, ateşlerini ölçeceğiz. Onlara maskeleri olmayan öğrencilerimize maskelerini vereceğiz. Yırtık olan maskelerini kullandırmayacağız. Ellerini dezenfekte olmak isteyen öğrencilerimize dezenfekte sınıfların köşelerinde var. Okulumuz öğrenci çıkışından itibaren her gün tuvaletler dezenfekte edilmekte, kapı kolları, sıraları zaten öğrenci mevcudumuz sınıflarımızda uygun. Öğrencilerimiz tek sosyal mesafe kurallarına göre oturmakta. Hiçbir öğrencimiz hiçbir öğrencimize bitişik olarak oturmamakta. Bu da eğitim öğretim için bizim için çok önemli bir pozitif. Öğretmenlerimiz de bu heyecanı taşımaktadır. Öğrencilerimiz, velilerimiz işlerini gayet rahat tutsunlar. Biz okul olarak tüm temizliğimizi almışız. Akçakiraz Belediyesi olarak da haftada çarşamba günler okulumuz baştan aşağı öğrenci çıkışından itibaren güzel makineyle dezenfekte edilmekte ve Covid virüsüyle ilgili okulumuzda kesinlikle şu ana kadar bir belirti olmadı. Olmayacak da bu garantiyi ben veriyorum. İşler rahat olsun.
Çok teşekkür ederiz Sayın Müdürüm. Evet, Ahmet Erol, Akçakiraz Yüzbaşı İlkokulu Müdürüydü. Ekibiyle birlikte de çok güzel işler çıkartıyor diyelim. Aslında yarın dediğimiz gibi işte gördüğünüz bu sıralarda mini mini birler olacak, oturacaklar. Bakın kitapları şu anda masalarında hazır bir şekilde. İlkokulda okuma yazma olacak tabii ki. İşte bu kitaplarda okuma yazma öğrenecek mini mini birler. Bunlar müzik kitapları, yine Türkçe ders kitapları ve matematik ders kitapları da sıralarında hazır olacak diyelim. Ve yeni eğitim öğretim yılının tüm öğrencilerimize şimdiden hayırlı olmasını dileyelim ve sözü tekrardan merkeze bırakalım. Can Okanar.